Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyuncu imleci nasıl yapılır onu göstereceğim. Mouse imleci arkadaşlar. Google'ı açıyoruz arkadaşlar. Google'ı açtıktan sonra buraya DeviantArt yazıyoruz. DeviantArt yazdıktan sonra enter diyoruz. Ben gördüğünüz gibi en üstte çıktı siteyi açıyoruz arkadaşlar. Buraya ben yazmıştım. Ne yazmış zaten çıkıyor arkadaşlar. Siz de böyle yazarsınız. Aynı benim gibi yazın. Yazın arkadaşlar, böyle bir şey çıkıyor. Bunu açıyoruz. Arkadaşlar rengini değiştirebiliyoruz. Renkli renkli türleri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı şeyler var. Ben purple yapacağım. Purple indireceğim. Mor güzel oluyor. Sonra arkadaşlar böyle indiriyorsunuz. Kapatıyoruz. Bunu masa üstüne atıyoruz arkadaşlar şimdi. Masa üstüne attık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar denetim masasını açıyoruz. Açtıktan sonra buraya gelip fare yazıyoruz arkadaşlar. Enter. Fare açıyoruz arkadaşlar. İşaretçiler diyorsunuz arkadaşlar. İşaretçiler dedikten sonra arkadaşlar buraya göz atlıyoruz. Göz at dedikten sonra zaten bu dosyamızı açıyoruz. Dosyayı açtıktan sonra dur, dur ya, ne açılıyor abi? Kapat. Sonra arkadaşlar buraya C T R L C yapıp arkadaşlar. Dur. Yap oğlum C T R L C oğlum dur. Çok C T R L A doğru. C T R L C ne alaka? C T R L C yapıp arkadaşlar sağ tıklayıp tıklıyorsunuz, yapıştır diyorsunuz, yapıştır hedefteki dosyayı değiştir, devam diyorsunuz. Ve hemen dosyayı içine atıyor arkadaşlar böyle klasörleri falan. Ben yapmıştım arkadaşlar, şöyle makara bir diye göstereyim. Şöyle şekilli şuklu bir şey arkadaşlar. Her neyse. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki böyle böyle içerikli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Adios amigos.